Bıçaklar almayı deniyor olacağız. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz hocam promosyon kodu kısmına gelip buraya NEKEC yazıp uygula diyerek %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken geliyorsunuz. Bu üstte kısmı olur veya daha demin gösterdiğim kısmı olur. Buraya NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun, %10 alıyorsun. Yani diyelim ki 5 dolar attın 50 cent alıyorsun, 100 dolar attın 10 dolar alıyorsun, 1000 dolar attın 100 dolar alıyorsun gibi üst veya alt limit yok hocam. Dediğim gibi ne atarsan %10'unu alıyorsun. Ayrıca yükleme yapmasan bile NEKEC kodu kullandığın takdirde %10 ekstra bonus 70 centte bedava bakiye alabiliyorsun yükleme yapmasan bile. Gördüğünüz gibi kartından, kriptosuna, skinine, hediye kartına, papara, payfix'ine her türlü ödeme yöntemi mevcut PayPal'ına kadar. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanarak ekstra bonus, ekstra bakiye alıp ekstra şans alabilirsiniz. Sizlerle bir açıklanan çekilişimiz vardı. Ona da bir bakalım. Biz de sonraki videoda açacağımız çekilişe de bakarız hocam. Buradan gördüğünüz gibi bitti çekilişimiz. Dün veya ondan önceki gün olması lazım. 200 dolar değerinde bir çekilişte 245 kişi katılmış. Sadece 2 kişi kazanacaktı. Şu şekilde hocam animasyonu izlemeyelim. Yani bu şekilde animasyonu geçiyor. Şöyle animasyonu geçelim. Mim Pasu Un Peu diye bir arkadaşımız 193 dolar geldi ben. Bu Reply adında bir arkadaşımız da 8 dolar değerinde MP9 Mount Fuji çekmiş. Ödüllerini güle güle kullanın diyorum hocam. Yeni çekilişimizde yine 200 dolar değerinde olacak, bıçak veya eldiven vereceğiz. Sizler de hani isteğiniz varsa açıklama kısmında belirtirseniz ona göre açarız hocam. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Hocam bugün ne yapıyoruz? Bugün bir kasa açışından uzun zamandır büyük bakiye oynayıp büyük kasa açıp büyük katlamıyorduk. Bugün katlamayı deneyeceğiz. Bakalım katlayabileceğiz mi, bakacağız mı? Buradan kasalardan koyabiliriz hocam. Şöyle bir göz atalım. Hangilerinden eklenebilir, hangileri güzel olur. Buradan şu Opulent Treasures kasası genelde bize karambit falan atıyor. Güzel katlatıyor. Ondan denenebilir. Bir Diamond atılabilir. Bir de Prince kasası indirimdeyken Prince kasasından da kullanılabilir. 697. Bakiyemizin neredeyse tamamını kullandık. Klasik modda kullanıcılarla birebir herkes açık dedim. Başlat dedim hocam. Bakalım gelen olacak mı? Gelen olmazsa devam ettireceğim. Gelen yok gibi hocam. Ben direkt aslında başlatıyorum. Tom botu geldi. Bot çağırdım. Tom botu geldi. Tom botu mu alacak? Biz mi alacağız? Bakalım görelim. Şansımızı deneyelim hocam. Güzel bir Asiimov'la başladık. Aynen. Zaten bir kelebek geçmişti yanından. Güzel. Ona heveslenmiştim fakat şu anda bir tane Neon Rider çekti ve önümüze geçti, ufak da bir farklı olsa. Güzel, şu an biz öne geçmiş olmamız lazım derken yok, onun çektiği daha pahalıymış. Sıkıntı hocam. Sıkıntı, güzel bir şey bekliyoruz. Yok, vermedi burası. Aga sen şimdi ne yap biliyor musun? Burayı kes, benim devam ettireceğim yerden başlat, tamam mı? Hani dedim ya genel olunca devam ettireceğim diye, oradan başlatacağız. Duspin adına arkadaşımız geldi hocam. Bu Duspin adına arkadaşımız mı alacak, biz mi alacağız? Hadi bakalım derken bir kez ardından FT Fail Test StatTrak çektik. 700 dolar değerinde çok güzel derken karşıda bir 317 dolar değerinde Neon Rider çekti. Biz bir tane daha full injector çektik. 511 dolar değerinde gayet güzel hocam. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Bu da bir Asimov verdi. 114 gayet güzel oldu. 697'lik Battle'ımız 1800 ödedi. Yaklaşık iki katından fazlaya katladık. 1100 dolar, 1200 dolara yakın bir karımız var. Gayet güzel oldu hocam. Şimdi ben bunların bir kısmını satıp geliyorum hemen. Hocam şimdi sattım geldim, bir kısmıyla 1200 dolarlık karımızın 250'sini sattım. En kötü burayı kaybetsek bile 1000 dolar karla videoyu kapatacağız. O yüzden daha da zorlamam hani satıp da. Ama burayı da katlarsak gayet güzel olur. 1200 dolar karımız daha da üstüne koyarak artar. Buradan hangi kasalardan koyulabilir? Şöyle bir göz atalım bakalım nelerden eklenebilir. Şu Shop Collection'dan 2 tane, Spectrum Surge'den 2 tane, Hardened eklemeyi çok düşünmüyorum. Quadrillion'dan 3 tane, Dust Collection'dan 2 tane. Bir de ne ekleyelim? Fearless'tan ekleyebiliyoruz. Başka Collector'dan ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz. Hatta tam ucu ucuna oluyor. Kasa ekle dedim. Yine kullanıcılarla dedim. 1 ve 1 herkes açık dedim. Savaş oluştur dedim. Şansımızın olduğunu ve güzel bir şey çekebileceğimizi düşünüyorum. Haydi bakalım botla başla dedim. Güzel bir şey alırsak gayet mutlu oluruz hocam. Gayet tatlı olur. Şu an Wait bot önüne başladı ama daha hiçbir şey bitmiş değil yani. Her şeyin başındayız. Biz bile geçeriz sonradan derken 1 dolar fark kaldı zaten arada dediğim gibi. Kapandı sayılır fark. Burada öne geçmiş olmamız lazım. Aynen 20 dolarlık bir USB Trader çıkardık. Derken M9'u görünce dilim tutuldu. Tamam, sıkıntı yok hocam. 4 dolar 5 dolar fark var. Kapanabilecek fark bunlar. Bu güzel bir şey mi? Çok güzel. 40 dolar değerinde 57 Nitro Battle Scared çıkardık. Gayet güzel. Bu bulldozer mi? Yok. Bulldozer skinleri genelde pahalı oluyor. Bunda var mı güzel bir şey? Bu da pahalı diye hatırlıyorum. Onunu satayım. 150 dolar değerinde. Gayet güzel hocam. Gayet güzel. Ben zannettim ki 20-30 dolar buna göre fazladır. 150 dolarlık Sweat of Copper diye bir şey varmış. Factory New'i 150 dolar. Şu an çok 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 güzel gidiyoruz. Bakalım devamında son anda XL falan çekmediği sürece burası bizde derken burası bizde, aynen öyle. Sonra 32 dolarlık bir şey çekti ama bura bize ödedi. 488 dolar. Gördüğünüz gibi onu da hemen sattım. Bakiye geçti hocam. Bizim 1200 dolarlık karımız oldu. 1500 dolar falan, 250-300 dolar ödedi burada. 1500 dolar oldu hocam. Daha da zorlamanın anlamı yok. Ama isterseniz bir hem yeni gelen event kasalarından deneyelim. Hem de etkinlik puanlarını nasıl kullanacağınızı göstereyim. Şöyle 3 tane mesela bu 18'likten açtım. Outlook'undan. Şu şekilde güzel bir şey verse hem de katlamış da olurduk ama vermedi büyük ihtimalle. 18 verdik, 8 aldık. 5 tane verdi etkinlik jetonundan. Bir 18'lik daha açacağım hocam. Buradan güzel bir şey bekliyorum. Bu fena değil. Corticera fena değil. Yani bura verdiğimiz 15 falan geri verir herhalde derken yok, kar bile ettirdi üstüne. 2 dolar da olsa. Buradan Outbit'in değil de Dread Dires adı neyse ondan 5'li gönderiyorum bir de. 5 tane açtık. Bakalım bir de buradan deneyelim şansımızı.
Haydi bakalım, güzel bir şey yok. Hep Zortingen verdi. Yani bura 5-6 falan ödememiş bile, 40 cent 40 cent vermiş. 20 tane açtım. Oo, bu kasa bayağı açılmaz ya o zaman. Çok kötü veriyor. Player 2'lar oo, neredeyse her yer şey yani. De bura geri vermiş olabilir derken 20 dolar verdiğimizi geri aldık. Dörtlü açıyorum son kez. 40-50 tane de event puanımız birikti sayılır. Onlarla da nasıl kullanacağımızı göstereceğim sizlere. Free Fight olabilir ama geri kalanı Polymac. Bugün bu kasadan açılmaz. Daha sonra deneyebilirsiniz hocam. Çok kötü veriyor şu anda. Gördüğünüz gibi 50 tane event puanım birikti. Bu event puanıyla yükleme yaptıkça buradan alıp toplayabiliyorsunuz. Veya da işte şans çarkına basıyorsunuz. Herkes en çok basan daha çok ismi dönüyor. Daha çok katlama imkanı oluyor. Jeton kası kısmında buraya depozit ederseniz, mesela bende 50 tane var. Burada depozit ettim diyelim. Yüklenmedi hala. Ha, yüklendi şimdi. Mesela bu arkadaş 14.020 tane depozit etmiş. Etkinliğin bitiminde Falchion Knife Schlagater alacakmış Minimal Wear. Bu arkadaş 4000 tane yapmış. 350 dolar değerinde bir Damascus Steel Nomad Knife alacakmış gibi. Sizler de burada depozit ederek hani etkinlik puanlarınızı etkinlik bitiminde ödüller alabilirsiniz. Veya skin oluşturucu kısmından da gelip buradan mesela bende 50 tane var. Hepsini dedim, 50 taneye bastım. Buradan 20 dolarlık da bir şey alabilirim. 2 dolarlık da bir şey alabilirim. 1 dolarlık da bir şey alabilirim. Şuradan kaç aldık? Aynen 1 dolarlık bir şey aldık. Yani dediğim gibi daha yüksek basarsanız, 5000 tane basarsanız da bir bıçak, bir eldiven bir şey alırsınız. Veya buradan direkt olarak da etkinlik puanlarınızı kullanarak bakiye falan da alabiliyorsunuz hocam. Ben dediğim gibi bugün daha da zorlamak istemiyorum. Sizler de oynamak, katlamak isterseniz promosyon kodu kısmından NEKEC yazıp uygula demeyi, %10 eksi bonus ve 70 cent bedava bakiyenizi almayı unutmayın hocam. 200 dolar değerindeki çekiliş linkimde ya bu videonun açıklama kısmına ya da bir sonraki videonun açıklama kısmında bulunur. 200 dolar değerindeki yeni açacağım çekilişte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.